Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Katma Değer Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimin Meclis İç Tüzüğü'nün 37. maddesi gereği doğrudan gündeme alınması hususunda söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Katma Değer Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına ilişkin talebimiz, bebek bezlerinden alınan %18'lik KDV oranının %1'e indirilmesiydi. AK Parti itiraz edebilir. Bebek bezlerinden alınan KDV %8'e indirildi diye. Evet, bugün bebek bezlerinden %8 oranında KDV alınıyor. Ama bu kanun teklifinin veriliş tarihi 3 Aralık 2019 ve biz hala diretiyoruz. Bebek bezinden alınan KDV %1'e indirilmelidir. Bebek bezlerinden alınan %18 oranındaki KDV ne zaman %8'e indirildi? 29 Mart 2022'de. Biz bu aradaki 2,5 sene içerisinde sadece kanun teklifi vermedik, meclis araştırma önergeleriyle de konuyu defalarca gündeme getirdik. Kamuoyundan gelen her çağrıyı bizim dile getirmemiz sizin tarafınızdan kabul edilmediği gibi bu talep de reddedildi. Tabii ki yine Cumhurbaşkanı tarafından yapılan bir açıklamayla ve yine vatandaşın sesini duymak yerine gazını almayı tercih eden bir yaklaşımla bebek bezinden alınan KDV'ye güya indirime gittiniz. Bebek bezinden %8 oranında KDV alınması inadının gerekçesi ne? Bebek bezi zorunlu ihtiyaç listesinden çıkıp lüks haline mi geldi? Altını çizerek söylüyorum, bu ürün kullanımı zorunlu, kısıtlı kullanımı ya da erişilememesi durumunda sağlık sorunları yaşanmasına sebep olabilecek sıhhi ve hijyenik bir ürün. Bir daha soruyorum, lüks müdür? Evet, bebek bezi artan fahiş fiyatlarla bir de üzerine alınan vergilerle satın alınması mümkün olmayan ürün haline gelmiştir. Aç kalmakla bebeğine bez almak konusunda tercih yapmak zorunda bırakılan vatandaşımız için bebek bezi artık lüks haline gelmiştir. Hatta çocuğuna verecek mama lüks olmuştur. İçinde içirmek zorunda olduğu süt de lüks olmuştur. Meyve de lüks olmuştur. Sebze de lüks olmuştur. Et zaten çoktan lüks kapsamına girdi. Dün TÜİK rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon %50,51 imiş. Hem de TÜİK'in perdeleme çabalarına, hesaplarla oynama gayretine rağmen. ENAG aynı dönemde yıllık artışı %112,51 olarak hesaplamış. Aradaki fark %100'ün üzerinde. İktidar TÜİK'e inanmayı tercih edebilir ama ortada bir gerçek var ki enflasyon rakamları 51 aydır düzenli olarak artıyor. Bu ayın zam şampiyonu dana eti. Kuzu eti, deniz ürünleri, sakatatlar ile yumurta ve yumurta ile ilgili ürünler en yüksek oranlı zam alan ürünler arasında yerini almış. Sadece kıymanın fiyatı 300 lira civarında seyrediyor. Vatandaş da kıymayı ve diğer et ürünlerini de seyrediyor. Uzmanlar ne diyor? Çocukların yaşam kalitesini ve sağlığını bozabilecek protein ve kalsiyum eksikliğine karşı erken yaşlarda önlem alınması gerekiyor. Çocuklarda protein gereksinimi Erişkinlerdeki gibi sadece dokuların tamiri ve yeniden yapılanması için değil, vücudun büyümesi, gelişmesi ve zeka gelişimi için de gerekli. Ayrıca kemik gelişimi için çocukların kalsiyum kaynağı süt ve süt ürünleri ile beslenmesi zorunlu diyor uzmanlar. Uzmanlar böyle diyor ama TÜİK ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı arasında imzalanan protokol kapsamında UNICEF ile yürütülen Türkiye Çocuk Araştırması'nın sonuçları ülkemizin çocuklarının yarısının hiç de böyle beslenemediğini ortaya koyuyor. Araştırma içinde 0-17 yaş grubunda en az bir çocuğu bulunan 9010 hanede yapılmış 14.705 çocuk ile ilgili bilgi derlenmiş. Sonuçlara bakalım. Peynir ile yoğurt gibi hayvan sütünden yapılan yiyecekleri her gün tüketen 6 ay ve daha yukarı yaştaki çocukların oranı %57,8. Ekmek veya makarna gibi tahıl gibi yiyecekleri içeren her gün tükettiğini belirten 6 ay ve daha yukarı çocukların oranı ise %62,4. Her gün meyve tükettiği belirtilen çocukların oranı %50,5. Her gün sebze tükettiği belirtilen çocukların oranı ise %33. Et, tavuk veya balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise %12,7. Fasulye, nohut, mercimek gibi kuru baklagilleri her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise %10,9 olarak kalmış. Küçük bir örneklem grubu seçilerek yapılan bu araştırmanın sonucu bile çocuklarımızın yarısının beslenemediğini ortaya koyuyor. Araştırmanın kıyma fiyatının 300 lirayı bulmadığı 2022 yılında yapıldığını da özellikle altını çizmek istiyorum. Ülkemizde nüfus verilerine göre her yıl ortalama 1 milyon 300 bin bebek doğumu gerçekleşmektedir. Bu veriler doğrultusunda Türkiye'de 0-3 yaş arası bebek sayısı 5 milyon civarındadır. Bebek çocuklar için en büyük gider kalemi çocuk bezi gibi yapılan harcamalar oluşturmaktadır. Kıyafeti, maması, geri masrafları, cabası. 0-17 yaş grubu çocuk sayısı ise ülkemizin %27'sini oluşturmaktadır. Yaklaşık 23 milyon çocuk. Bebekliğinde besleyemediğimiz, aynı zamanda bezleyemediğimiz, çocukluğunda besleyemediğimiz çocuklarımız. AK Parti iktidarının ilk yıllarında doğan bebekler bu sene oy kullanacak genç seçmenlerimiz oldular. Geleceği ellerinden çalınmış, oy kullanmasından korktuğunuz bu gençler sizi sandığa gömecek. 14 Mayıs'a çok az kaldı. Gideceksiniz. Güle güle demek istiyorum ama içimden gelmiyor. Millet gidişleri olsun, dönüşleri olmasın diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.